Dans les bars, on peut boire, on peut manger et fumer, mais ça plus pour très longtemps.
Merhaba, ben Hazer Amani. Bugün sizleri beni en çok etkileyen Asya mutfaklarından birisi olan Malezya'ya davet etmek istiyorum. Dilerseniz geçelim. Evet, Asya mutfağında beni en çok etkileyen mutfaklardan bir tanesi Malezya. Bu Malezya mutfağıyla da ben nerede tanıştım? Uzun yıllar yaşadığım Güney Afrika'da, Cape Town'da oldukça fazla bir Malezya popülasyonu var. Hatta daha önce bir programda da bahsetmiştim. Orada yaşayan Cape Malay adını verdiğimiz, yani Malezyalaştırılmış Cape Town'lular oldukça fazla. Ve çok da güzel bir mutfakları var onların. Biraz bu Afrika'nın tatlı yemekleriyle Asya'nın, Malezya'nın güzel baharatlı körilerini veya oradaki deyimiyle laksalarını birleştiren güzel bir yemek tarzı. Çok lezzetli çorbaları vardır ama bugün yapacağımız size güzel bir laksa. Laksa aslında Endonezya'da da yapılıyor, Malezya'da da yapılıyor. Ama bizim yaptığımız bugünkü birazcık Malezya usulü bir laksa olacak. Evet, patateslerimizi güzel kestim. Tatlı patatesleri. Bir fırın kağıdıyla beraber birazcık zeytinyağı dökeceğim üstüne. Kabuklarıyla zeytinyağımızı dökelim.
Bir parça deniz tuzu. Güzel zeytinyağıya buladık. Şimdi bunu fırına atacağım. Ben yemeğimi yaparken yavaş yavaş fırında kızarmasını bekleyeceğim. Şimdi gelelim laksamıza. Laksa da aslında bu Hintlilerin körisi veya Taylandların yeşil körisi gibi baharatlı güzel bir sulu yemek. Hindistan cevizi sütü kullanılıyor içinde. Ve aynı zamanda noodle da var. Şimdi onun malzemelerini yaparken ilk başta bu körilerin çoğunda yaptığımız gibi güzel bir ezme yapacağız. Onun için de bu limon otlarını, gördüğünüz gibi 3 tane limon otu kullanacağım bu sefer. Şöyle bıçağımla parçalara bölüyorum. Sonra bu yeşil soğanların beyaz kısmı, biraz daha alalım beyaz kısmından. Buradan taze kırmızı biber, acı ve aynı zamanda yine farklı bir aroma versin diye birazcık kurutulmuş kırmızı biber. Bunları da sıcak suya yatırdık. Sıcak suya yatırdıktan sonra bunlar tabii ki o kaybettikleri suyu yeniden kazandılar ve yumuşadılar. Evet, şimdilik bu kadar yeterli. İki tane arpacık soğanı, onları da ortadan ikiye kestim. Ve zencefil. Bu zencefili de kabuğuyla beraber şöyle birkaç dilime ayırıyorum. Bir kısmını da daha sonra yemeğin içinde kullanacağım. Burada da gördüğünüz gibi zerdeçalım var. Bu laksa körilerin veya laksanın açıkçası en büyük özelliği çok güzel bir sarı renginin olmasıdır piştiğinde. O yüzden oradaki zerdeçal bize o sarı rengi verecek. Bu malzemelerin hepsini bu ufak rondonun içine koydum. Ve bunu bir püre kıvamına getireceğim ilk başta. Biraz da yağ koymam lazım yalnız. Ve püre kıvamına getirdikten sonra diğer içine koyacağım baharatları ekleyeceğim. Evet, bir parça çektik. Şimdi baharatlarını da içine ekleyeceğim bunun.
Baharatlarımız da biraz kişniş tohumu. Onları ısıttığım tavaya koyuyorum. Kokusunu bıraksın diye. Bir parça kajun fıstığı. Bir parça tuz. Bunlar zaten çıtır çıtır seslerinde çıkmaya başladı. Tavamızı yerine geri koyalım. Biraz daha zeytinyağı. Şimdi buradaki kişnişlerden saplarını alıyorum. Bunların saplarını da buraya koyacağım. Sonra bir parça kakule. Kakuleleri tohumlarından, o daha doğrusu tohumların içinde olduğu kaptan çıkartıyorum. Sırf o içindeki tohum kısmını kullanıyorum. Ve iki tane de yeterli. Çok da fazla kullanmama gerek yok. Bütün tadı domine etmesin diye. Şimdi son kez bir daha bir çekelim bunu. Evet, bu istediğimiz kıvama neredeyse geldi. Şimdi bunu biraz daha inceltmek için sanırım el blenderı ile üstünden geçeceğim bir daha. Ama şimdilik bu benim işimi görür. Ben şu ortalığı bir parça temizleyeyim, ondan sonra yeniden bir araya gelelim. Evet, şimdi şu yaptığımız ezmenin ilk aşaması bu kadar. Şimdi buraya benim katmak istediğim, gerçekten bu Malezya mutfağının en çok kullandığı ürünlerden bir tanesi. Gerçi o taraflarda genelde kullanılıyor. Shrimp paste. O da kurutulduktan sonra bekletilip fermente edilmiş karides kafaları ve ufak karideslerden yapılıyor. Oldukça yoğun umamisi olan bir lezzet. Onu ben bu yaptığım ezmeyle güzel karıştırdım. Ama bu ezmenin içinde gördüğünüz gibi oldukça lif var şu anda. Bu liflerden birazcık kurtulmak istiyorum. O yüzden bir de el blender ile üstünden geçeceğim. Şöyle yapalım.
Evet, artık bu ev yapımı laksa ezmemiz pişirmek için hazır. Şimdi buradaki arpacık soğanlarını şöyle ikiye böleceğim. Yanına da ayırmış olduğum zencefilden biraz. Evet, bu zencefili de ufak ufak kesiyoruz. Güney Afrika'dayken çalıştığım restoranlardan bir tanesinde her gün bu sostan hazırlıyordum. 3-4 ay boyunca her gün aynı sosu yaptım, yaptım, yaptım ve hani bazen belli şeyler vardır ya, artık refleks olur. Gözünüzü kapatıp yaparsınız. Sanırım bu laksa da benim için öyle bir şey artık. Birazcık kırmızı biber ekstradan koyacağım. Bunlar da laksanın içinde görünsün diye. Ve o zerdeçalı da üstüne rendeleyeceğiz en son. Şimdi bir parça sıvı yağ. Bu tenceremiz oldukça kızgın olduğundan dolayı sıvı yağ kullandım. Soğanları attım içine. Şimdi sarımsakları koyacağım. Güzel, o tencerenin kızgınlığıyla güzel bir, gördüğünüz gibi karamelize oldu. Altını kıstık biraz tencerenin. Şimdi zencefili ve biberi atabilirim. Onun üzerine buradaki zerdeçalın ayırdığım parçasını içine rendeleyeceğim.
Zerdeçalı toz olarak kullanıyorsanız tazesini de ayrıca tavsiye ederim. Hem çok daha güzel bir tadı var hem de oldukça faydalı. Gördüğünüz gibi içine zerdeçalı rendeler rendelemez inanılmaz güzel bir sarı oldu. Ve dediğim gibi bu laksanın en büyük özelliği harika bir sarı renginin olmasıdır. Şimdi yavaş yavaş bu yapmış olduğum laksa ezmesinden içine koydum. Şimdi işte o içine koymuş olduğum karides ezmesi, o shrimp paste, tabii ki inanılmaz dominant bir kokusu var şu anda. Ama zamanla o baharatlarla beraber piştiğinde oldukça lezzetli yapacak bu laksayı. Çünkü deniz mahsullü bir laksa yapacağız. Şimdi bir parça sıcak su kullanacağım. Evet, onu da koyduktan sonra gelelim içine koyacağımız Hindistan cevizi sütüne. Yaklaşık yarım litre Hindistan cevizi sütü. Tam bahsettiğim renk bu işte. Güzel parlak bir sarı. Bir yandan bu laksamızı servis ederken vereceğimiz pirinç noodle'larını da hazırlayalım. Buna sadece biraz sıcak su koyacağım. Ama güzel bir aroma versin diye de bu hazırlamış olduğum ezmeden biraz koyuyorum. Şimdi birazcık tuz. Şöyle bir kaşığın arkasıyla birbirine yapışmasını engelleyelim. Ve hazırda beklesin bu. Hatta arka tarafa koyayım. Son olarak da şimdi ben bunu çektirmeye bırakacağım. Diğer deniz mahsullerimi pişirirken. İçine birazcık ekstradan tavuk suyu eklemek istiyorum. Çok daha lezzetli yapıyor.
Yavaş yavaş çeksin. İçine biraz daha bu ezmeden koyacağım. Evet, şimdi kapağı açık bir şekilde altını açtım. O olmaya devam etsin. Ben de karideslerimi o diğer tavada yapmaya başlayayım. Burada gördüğünüz gibi midyeler var. Şöyle midyeleri, biz bunu Güney Afrika'da yaparken çalıştığım restoran oldukça lüks bir restorandı. Ve crayfish dediğimiz aslında böceklerle yapıyorduk. Yani ıstakozun kıskaçsızı gibi düşünün. Oldukça lezzetli oluyordu bu laksada. En çok sattığımız ürünlerden bir tanesiydi. Bu midyeleri dikkat edin. Eğer bu sakallarını çok önceden koparırsanız ölüyorlar. Ve eğer taze midye kullanıyorsanız tam pişirmeden önce koparmaya dikkat edin onları. Evet, sanırım oldu. Ben bir suya tutayım onları. Evet, şimdi bu midyeleri sudan geçirdikten sonra şu kırık ve açıklardan kurtulun yalnız. Burada pişmekte olan bu laksa sosumuzun içine atıyorum. Buradaki o güzel karidesleri de burada aşırı derecede ısınmış olan tavada şöyle önlü arkalı bir mühürleyeceğim. Ama hemen laksamın içine atmayacağım onu. Burada da güzel çimçim karidesler var. Onları da koyacağım.
Karidesleri kurutmamak için dediğim gibi çok yüksek ateşte şöyle önlü arkalı pişirdim. Ve hemen çıkartıyorum. Bakın şu güzelim rengi zaten aldıktan sonra artık çok da fazla pişirmeyin. En lezzetli deniz mahsullerinden biri ama ne yazık ki çok pişirip çoğu insan da kurutmayı çok seviyor, çok meyilli karidesi. Ben her seferinde tekrarlıyorum ama lütfen siz de evde yaparken dikkat edin buna. Ben şu ortalığı bir parça toparlayayım. Laksam birazcık çeksin. Daha sonra yeniden beraberiz. Evet, laksamız bir parça çekti. Sos kıvam aldı. Şimdi bunun üstüne bir parça lime kabuğu rendeleyeceğim.
Bawa aku ke sebelah sana, di mana ada cinta di matamu dan senyuman di.
Bunu da şöyle güzel bir şekilde keselim. Şimdi şuradaki soya filizlerinden yine bir avuç üstüne atıyorum. Bir kısmını da diğer yapacağım noodle'a koyacağım. Bir parça bu yeşil soğanların yeşil kısımlarını ayırmıştım. Onlardan bu laksanın içine atıyorum. Ve kişnişlerimiz de burada. Şimdi bunun kapağını bir parça kapatacağım. Pardon, önce karideslerimi içine atacağım ki onlar da onun sıcaklığıyla güzelce pişsinler. Şöyle bir karıştırmak gerekiyor. Evet, bunun kapağını kapatabiliriz artık. Altını çok az açacağım. Şimdi bu yaptığımız noodle'ları biraz daha lezzetlendirmek istiyorum ben. Her ne kadar içine o laksa ezmesinden koysak da bir parça daha lezzetli olmasında hiçbir sakınca yok. O yüzden şu biberlerden ayırdığım kısımları kesiyorum. 3 diş sarımsak.
With kindness and love. Seperti
Şimdi bir parça susam yağını tavaya koydum. O da güzel zengin bir lezzet verecek. Sonra buradaki kaju fıstıklarından şöyle bıçağımla kabaca kestim. Onlar da yağını versin diye yine wok tavaya koydum. Birazcık o sıcaklıkla kavrulsunlar. Sonra bu biberle sarımsağı içine atalım. Gördüğünüz gibi noodle'larımı da sıcak suya yatırmıştım. Gayet güzel yumuşadılar ve hazırlar. Artık sadece lezzetlendirmek için onu bir sallamam gerekiyor. Bu esnada kişnişleri ve diğer malzemelerimi ayarlayayım. Çünkü wok tava bir kere ısındıktan sonra bu işlemi hızlı hızlı yapmanız lazım. Sadece o dış kısmına güzel bir lezzet vermek için aslında yapıyoruz. Onları da ayırdık. Bu kişnişlerden de şöyle bir kabaca kestim. Bir parça tuz atalım. Evet, kokular, istediğimiz kokular gelmeye başladı. Hazırlamış olduğum malzemeleri attım içine. Biraz da ekstradan bu yapmış olduğum ezmeden şu tava kısmına atıyorum ki o susam yağı ile beraber birleşsin ve de o da lezzetlendirsin. Evet, harika. Fırında tatlı patateslerim de var. Şimdi onlarla servis edeceğim.
Tatlı patateslerimiz de güzel pişmişler. Şimdi bu laksayı servis etmek için tatlı patateslerden birkaç tanesini şu alt kısmına dizeceğim. Bu aynen benim restoranda yaptığımız sunuma benzeyecek. Şu parçayı alalım. Bunun üstüne şöyle güzel bir miktarda kişniş ve soya filizi koydum. Ah, çok güzel kokular. Şimdi son olarak da güzel soslu bir şekilde buradaki midyeleri ve karidesleri servis etmemiz gerekiyor. Evet, sosundan da üstüne güzelce koyuyorum. Bir parça da kişniş ve soya filizi üstüne. Birkaç parça da bu suda yumuşattığımız biberlerden. Evet, yanına da bir parça lime koymamız gerekiyor mutlaka. Şimdi gelelim, aynı bu şekilde servis ediyorduk. İçine tatlı patates, yanına da bir parça noodle. Burada dibinde kalmış fıstıkları da güzelce üstüne koyuyorum. Ve onun üzerine de birazcık daha soya filizi ve kişniş. Artık gelelim tadına bakmaya.
Bir parça midye, biraz karides, bolcana sos. Bakalım yapabilmiş miyiz? Zamanında gözümüz kapalı yaptığımız şeyi. Her gün yiyebilirim ben bunu. Afiyet olsun size de denerseniz.
Dans les bars, on peut boire, on peut manger et fumer, mais ça plus pour très longtemps.